Evden çıktım arkadaşlar. Yani şimdi bu benim Volvo'muza Volvo dört yüz e, F on altı iki bin on dört model bir tır. iki bin on dört model bir tır. Adam beni ezecek neredeyse. Şu adam. Neyse. O zaman aracımıza binelim bakalım. Tabi biraz şöyle bu drive seat, aracın drive seat'ini, biz normalde buraya oturuyoruz ya. Oturmamızı sağlayan şey bu koltuk değil Roblox Studio'da. Koltuk böyle kalıyor yani. Biz bu kalsa bak şu koltuk gibi boşluğa düşeriz. Arabaya binemeyiz. Bizim arabamıza binmeyi sağlayan şey Roblox Studio'da koltuk ek, kol, drive seat'i ekliyor. Drive seat'i ekliyor harbiden. Sürücü koltuğu için. Sürücü koltuğu için. O sürücü koltuğunda yanlış yere yaptıkları için sıkıntı yaşıyorum. Ben ama böyle sürüyorum. Şimdi V'ye basınca bak bütün hız göstergeleri hepsi devirler. Hiç, hiç, hiçbir gözü gerçekçi sürüş yapalım öyle döndü güzel. Tamam. Hala uzun sürede tamiri bırakıyor. Ha bak şöyle yapmak isterdim ben. Ama koltuk beni engelliyor. Şu drive seat'i biraz öne biraz da aşağı koysaydınız daha iyiydi ya. Gözükmüyor. Neyse mecbur öyle süreceğiz artık. Şöyle aldım, şu adamı sollayalım. Mecbur böyle süreceğiz arkadaşlar. Aa! Aga bak. İbreyi görüyor musunuz ibreyi? Bak. İbre böyle Volvo'daki gibi bak. Bak ibre böyle şey oluyor. Anladınız siz, böyle hızı arttırınca bak hızı gösteriyor. Bak o iyi olmuş. Tam ben böyle içten sürüyorum. Tam bu benim fikrimi değiştirdi. Bak ibreye bak. Mesela şu anda kaçla gidiyorum ben? yirmi ile gidiyorum bak. yirmiye çıktım. Lan yavaş yavaş. Ne oluyor? Yavaş. Bana bir şey olmaz da. Neyse, Volvo kullandığımız için sağlamız arkadaşlar.
Var, o yüzden hızlı gidelim hemen. Lan yavaş. Düştük. Lan. Arkadaşlar durmamız lazım yoksa hafif hafif durarak ineceğiz madene. Mecbur. Benzin bitti çünkü. Boş viteste bakalım iniyoruz. Tekti lan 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 ya, ya sakın. Bakalım bir şeyler yapacağız. Lan lan. Bak. Hayır hayır hayır. Çekil. Gidiyor lan, yavaş gel yavaş. Yavaş gel yavaş. Yavaş gel ya, yavaş gel. Buradan çıkarız arkadaşlar. Kayalarda kaldık. Benzin doldurduk da yine be- bitti yani benzin. Neyse başlayalım bakalım. Bir madene ineceğiz arkadaşlar. Şuraya falan bir yere park edelim yeter. Vallahi.
Neyse dur. Daha rahat gireriz diye maden. Kilit mekanizma bunların burada beklemesi çok saçma. Kilit mekanizması işliyor bak. Burası hareket etmeyince oraya gelemiyor. Kilit mekanizması. Bunları sağlayan kimler? Şu kısımda bulunan ambulans, polisler. Şimdi bu kilit mekanizmasını nasıl, mekanizmasını nasıl çözeceğim? İlk önce şu ambulanslar falan çekilecek buradan. Çekilince ben buradan sola doğru kalkacağım. Geri geleceğim. Buraya park edeceğim hemen. Mesela bak açıldı. Çıktı. Açıldı burası. Bak gördün mü? Kilit mekanizması çözüldü. Şimdi ben şimdi buraya park edeceğim. Videoyu bitirmek için. Kenara çekeceğim bak böyle. Benim gibi. Yani kilit falan olmayacak. Gitmişler oraya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.